İlişkiler ilerledikçe her konuda karşı taraftan onay alma ihtiyacı türer. Sevgilinizden her konuda onay almaya çalışmak muhtaç bir izlenim yaratabilir. Bu küçücük kararlar için bile geçerlidir. Kendi fikirlerinizi ve görüşlerinizi savunabilmek ilişkinin sağlıklı bir şekilde yürümesine de yardımcı olur. Kendi kararlarınızı alırken partnerinizin de fikirlerini alın tabii, dinleyin. Burnunuzun dikine hareket edin demiyorum bakın. Ya da mantıklı olan bir şey varsa muhalefet yapmayın. Ama sizin de fikrinizin önemli olduğunu bilin. Bir karar alırken bu benim istediğim için mi, başkasının isteği için mi diye bir sorgulayabilin. Bu sadece dışarı çıkabilir miyim bu gece hayatım klişesinden farklıdır. Sizin için önemli olan bir konuda bakış açınızı açıkça söyleyebilmek bunun içine girer. Ben orayı sevemedim, başka yere mi gitsek acaba diyebilmek bile çok önemlidir dostlar. Fikrini söyleyebilmek ya da nasıl olmuşum, güzel olmuş muyum diye onay cümleleri. Tamam, ben çok önermesem de arada kullanılıyor flörtleşirken. Tadındaysa sıkıntı yok. Ama devamlı bu olmuş mu, bu yakışmış mı, sence böyle güzel oldun mu? Bu tarz onay alma çabası muhtaçlık görüntüsü sergilemenize sebep olur. Tekrar ediyorum, fazla kullanıldığında. Çünkü özgüvensizlik belirtisi olarak da görülmeye başlanır. Yine dikkat edilmesi gereken bir konu. Beni seviyor musun? Beni beğeniyor musun? Bunlar yine ilişkinin onayını alma, devamlılığı hakkında nabız yoklama sorularıdır ki muhtaç görüntüyü sergiletir ve uzak durulmalıdır.